Evet arkadaşlar, bugün size Punch Tower 2'yi tanıtacağım. Daha önce birincisini tanıtmıştım hatırlıyorsanız. Bu iki, bu da aynısı. Ne oldu? <laughs> Hem kamera yukarı gitmiş. Gizem şimdi başlıyor arkadaşlar. Şöyle atlayalım. Buraya giden bir yol var. Bu arada benim bir tane arkadaşım var arkadaş. Çok saçma oldu bu da, arkadaşım var arkadaşlar, nedir ya? Onun kanalını başlığa etiket olarak koydum. O etiketi tıklayarak kanalını bulabilirsiniz. Eğer çıkmıyorsa da adını yazıp abone olmanızı isterim lütfen. Evet. Şu da girerse gireceğim. Bunun gireceği yok. Şu ikisi girsin, arkalarından atlayacağım. Hadi. Hadi. Giriyorum ben size giriyorum. Arkadan çok kötü bir ses geliyor arkadaş. <laughs> Ne oluyor? Sizin için aynı şeyi bir daha yaşayacağım. <laughs> Ağlayacağım ya, bu ne? Bu kadar kötü bir oyun olamaz. Bir dakika, sesini <laughs> Bu oyunu hiç sevmiyorum. Şey, bir duvara denk gelirsek. Bakalım ne oluyor. Bismillah. İman Bahadurahim. <laughs> Yine aynı şey oldu. <laughs> Yine aynı şeyi yaşadım ya. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi pardon, şunu diyecektim. Eğer böyle korku videolarının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın ama zorunlu değildir. Bu arada okullar açıldı, ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın lütfen. Ama bu da zorunlu değildir. Sizleri seviyorum. Yeni videoda görüşmek üzere.